Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bu videoda dünyanın en zehirli bitkilerini derledik. Az sonra öğrenecekleriniz bir gün hayatınızı kurtarabilir. Baldıran otu dünyanın pek çok yerinde olduğu gibi Türkiye'de de sık sık rastlanan bir yabani bitki. Son derece zehirli olduğundan çok küçük bir miktarı dahi kısa sürede ölüme neden olabiliyor. Bitkiden elde edilen zehir Orta Çağ'daki idamlarda kullanılıyordu. Yunan filozof Sokrates'in idam cezasına çıkartıldıktan sonra intihar etmek için içtiği zehir de baldıran otundan yapılmıştı. Zakkum da aynı şekilde en yaygın zehirli bitkilerden biri. Ülkemizde birçok bahçede görebilirsiniz. Hatta dilimizdeki zıkkımın kökünü ye deyiminde aslında zakkum kastediliyor. Küçük ağaççıklar şeklinde olan zakkumun çiçekleri, yaprakları ve meyveleri çok zehirli bir madde taşıyor. Bu zehir sindirildikten bir süre sonra kalbin durmasına neden oluyor. Bu bitkiden dolayı her yıl pek çok ölüm gerçekleşiyor. Çünkü bazı insanlar zakkumun şifalı olduğuna inanıyor. Bu güzel görünümlü çiçek kurtboğan adıyla biliniyor. dört beş türü olan bitki ülkemizde özellikle Kars ve Erzurum civarında yetişiyor. Köklerinde kalbe ve sinir sistemine saldıran çok güçlü bir zehir var. Zaten ismini de geçmişte kurtları zehirlemek için kullanılmasından ötürü almış. İnsanlar üzerinde de aynı şekilde öldürücü etkiye sahip. Bu ise beyaz yılan kökü adındaki bitki. Neyse ki ülkemizde yok. Kuzey Amerika'da yetişiyor. İnsanları doğrudan değil fakat dolaylı yoldan öldürüyor. Bitkideki zehir onu yiyen inek ve koyunların etinde, sütünde birikiyor. Böyle bir hayvanın etini veya sütünü tüketen insanları zehirleyip öldürüyor. Sırada tropik ormanlarda yetişen borazan çiçeği var. Görüntüsü çok güzel olsa da maalesef yüksek oranda toksik madde içeriyor. Çok azı bile sindirildiğinde ölüme yol açıyor. Bu bitki size tanıdık gelmiş olabilir. Çünkü ülkemizde pek çok evde ona rastlayabilirsiniz. Dieffenbachia adındaki süs bitkisinin yapraklarında mikroskobik zehirli iğneler var. Bir şekilde yemeye çalışıldığında dikenler dile ve boğaza batıyor. Bu yolla bulaşan zehir dokuları şişirdiği için nefes borusunu tıkıyor. Özellikle çocukları uzak tutmakta fayda var. Sıra sadece Endonezya'da yetişen yengeç gözü bitkisinde. Tek bir tohumundaki zehir bile insanı anında öldürmeye yetiyor. Kötü niyetli kişiler bu bitkiyi birilerini zehirlemek için kullandığından ticareti yasaklanmış durumda. Bunlarsa kene otu tohumları. Risin adında bir zehir taşıyorlar. Bu bilinen en etkili doğal zehir. Bu özelliğiyle Guinness Rekorlar kitabına bile girmiş. Serberin yahut Hindistan'da halk arasında söylenişi olan intihar bitkisiyle devam ediyoruz. Cevizden biraz daha büyük olan tohumları dünyanın en etkili zehirlerinden birini içeriyor. Maalesef Hindistan'da her ay ortalama dört kişi bu bitkiden yiyerek intihar ediyor. Son sırada manchinel adı verilen bir ağaç türü var. Karayip Denizi çevresinde yetişiyor. Yerel halk buna ölüm ağacı diyor çünkü her kısmı ayrı zehirli. Güzel görünümlü meyveleri yenildiğinde kısa sürede ölüme yol açıyor. Ağacın kabuğundan akan süt benzeri sıvı deride şiddetli bir acıya ve iyileşmeyen yaralara neden oluyor. Bitmedi. Yanan bir mançinel ağacından yükselen duman gözleri kör edebiliyor. Bu yüzden de ağaçların çevresinde böyle uyarılar konuyor. Sıra video önerisinde. Oha diyorum mutfakta serimiz için karpuz kızartması yaptık. Tıklayın bakalım tadı nasıl olmuş. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.